O yüzü zihninde canlandır. Sadece aklına geldiğinde veya adını duyduğunda bile göğsüne bir sıkıntı oturtan o insanı. Seni sürekli eleştiren, enerjini sömüren, en mutlu anında bile mutlaka keyfini kaçıracak bir şey bulan o kişiyi. Belki bir aile üyen, belki eski bir dost, belki de iş yerindeki çalışma arkadaşın. Hepimiz o hikayeyi biliriz. Onlar zalimdir, sense kurban. Peki ya sana, hayatını adeta cehenneme çeviren o insanın aslında senin en büyük ruhsal öğretmenin olabileceğini söylesem? Hatta daha da ileri gidiyorum. O insan, ruhunun en karanlık madenlerini altına çevirmek için gönderilmiş gizli bir simyacı. Biliyorum, kulağa çılgınca geliyor. Ben kurbanım diyorsun içinden ama o zalim. Ondan kurtulmak için ne yollar denedim bir bilsen. İşte bu videodaki yolculuğumuzun ilk sırrı da burada başlıyor. Ya denediğin tüm o yollar, ondan kaçmaya, onu değiştirmeye çalıştığın her an aslında seni çıkışa değil de tuzağın tam merkezine götürüyorsa? Abone olarak ve videoyu beğenerek başlaman kanalı oldukça ileri taşıyor. Bu videonun sonunda o toksik olarak damgaladığın insanlardan kurtulmaya çalışmanın neden seni daha da dibe çeken bir yanılsama olduğunu anlayacaksın. Ve en önemlisi, o insanlara karşı hissettiğin öfkenin ve çaresizliğin aslında sana ait olan devasa bir gücü geri almak için nasıl bir anahtara dönüştüğünü kendi gözlerinle göreceksin. Neden? Hiç durup sordun mu bu soruyu kendine? Neden hep aynı senaryoyu yaşıyorum? Okulda zorbanın tekiydi. Büyüdün, iş yerinde baskıcı bir müdüre dönüştü. Bir ilişkide seni hiçe sayan partnerindi. Bitti. Yeni bir arkadaşlığında yine seni küçümseyen bir başkası belirdi. İsimler değişiyor, yüzler, mekanlar değişiyor. Ama o göğsüne oturan sıkıntı, o boğazına düğümlenen haksızlık hissi, o değersizlik duygusu, o hep aynı, değil mi? Sanki hayat bir tiyatro sahnesi ama yönetmen sürekli aynı oyuncuları seçiyor senin oyunun için. Sanki görünmez bir el seni sürekli aynı köşeye sıkıştırıyor. Kurtulmak için çabalıyorsun, mesafe koyuyorsun, duvarlar örüyorsun, bazen köprülere atıyorsun. Ama bir süre sonra bam, yeni bir yüzde, yeni bir perdede aynı tanıdık rol yeniden sahnede. Ve sen yine o tanıdık çaresizlikle baş başasın. Sanki kaçtığın şey seni kovalıyor. Kaçtıkça daha da yaklaşıyor. Bu bir lanet mi? Kötü bir kader mi?
İşte bu sorunun peşine düşen bir adam vardı. Bu döngünün bir kader değil, bir yasa olabileceğini düşünen biri. 20. yüzyılın başlarında herkes zihnin görünen kısmıyla ilgilenirken o, insan ruhunun okyanus gibi derin ve karanlık sularına dalmaya cüret eden bir kaşifti. Adı Carl Gustav Jung'tı. Ve onun keşifleri bugün senin yaşadığın bu çıkmaz sokağın aslında bir çıkış kapısı olduğunu bize fısıldıyor. Jung, insan zihnini devasa bir buzdağına benzetirdi. Suyun üzerinde gördüğümüz o küçük parça bizim bilincimizdir. Yani farkında olduğumuz düşüncelerimiz, hislerimiz, kararlarımız. Kendimiz hakkında bildiğimizi sandığımız her şey. Ben sabırlı biriyim, ben öfkemi kontrol edemem, ben sevgi doluyum dediğimiz yer. Ama asıl hikaye o buzdağının suyun altında kalan devasa, görünmez kısmında gizliydi. Jung buna bilinç dışı adını verdi. Bilinç dışı, sadece rüyalarla ya da dil sürçmeleriyle kendini belli eden o esrarengiz dünya. Orası neydi biliyor musun? Unuttuğunu sandığın her anının, çocukluğundan kalma yaralarının, bastırdığın en büyük korkularının, hiç kendine itiraf edemediğin en gizli arzularının, hatta atalarından sana miras kalmış kadim yankıların devasa bir arşiviydi. Senin kim olduğunu şekillendiren asıl güç, o suyun altındaki görünmez kütleydi. Şimdi sıkı dur. İşte dedektiflik oyunumuzun ilk ipucu burada başlıyor. Jung der ki, bilinç dışında ne varsa hayat onu bir şekilde karşına çıkarır. Eğer sen ruhunun o derin ve karanlık arşivine inip oradakiyle yüzleşme cesareti göstermezsen, bilinç dışın sana anlatmak istediği şeyi bir projektör gibi dış dünyaya yansıtır. Tıpkı bir sinema projektörü gibi düşün. Makinenin içinde bir film var. Bu film senin bilinç dışındaki o bastırılmış korkular, yargılar, sahiplenmediğin özellikler. Ama sen filmin makinenin içinde olduğunun farkında değilsin. Ve o makine çalıştığında filmi karşıdaki bembeyaz bir perdeye yansıtır. Sen de o perdedeki görüntüye bakıp öfkelenirsin, ondan korkarsın, onu eleştirirsin. Ne kadar kötü bir film dersin, bu görüntüden nefret ediyorum dersin. Ama unuttuğun bir şey vardır. Görüntü perdenin kendisi değildir. Görüntü sadece senin içindeki filmin bir yansımasıdır. Hayatındaki o zor insanlar, işte onlar senin beyaz perden. Bilinç dışın, hey bak burada ilgilenmen gereken bir şey var demeye çalışıyor. İçinde bastırdığın bir öfke var, gel bununla yüzleş.
Ama sen bu içsel çağrıyı duymazdan gelince ruhun bir yolunu bulup o öfkeyi sana dışarıda gösteriyor. Karşına sürekli öfkeli, bağıran çağıran birini çıkarıyor. Sen de o kişiye bakıp ne kadar öfkeli bir insan diyerek onu yargılıyorsun. Aslında ruhunun fısıltısını duymadığın için hayat sana aynı mesajı bir megafonla bağırıyor. Bu yüzden isimler değişir, yüzler değişir ama sana hissettirdiği o rahatsız edici duygu hiç değişmez. Çünkü film aynı film. Sen filmi değiştirmedikçe perdeye yansıyan görüntü de değişmeyecektir. Ruhun sen o mesajı alana kadar, sen o filmi izlemeye cesaret gösterene kadar o filmi farklı perdelerde tekrar tekrar oynatmaya devam edecektir. Belki sen kendini hep yetersiz ve değersiz hissettin. Bu duyguyla yüzleşmek ağır geldiği için onu bilinç dışının en karanlık odasına kilitledin. Ama kilitli kapılar ardında durmaz o enerji. Ruhun sana bak bu senin bir parçan, onu sevgiyle kabul et demek için karşına sürekli seni eleştiren, sana kendini yetersiz hissettiren insanlar çıkarır. O insanlar aslında senin kendine söylediğin ama duymayı reddettiğin iç sesinin dışarıdaki birer hoparlörüdür. Şimdi o ilk başta sorduğumuz soruya geri dönelim. Bu yaşananlar, bu tekrar eden senaryolar kör bir tesadüfün acımasız bir oyun olabilir mi? Yoksa bu ruhunun sana çözmen için gönderdiği şifreli bir bilmece mi? O toksik dediğin insan belki de sadece postacıdır ve getirdiği mektup doğrudan senin kalbine, senin en derin yarana yazılmıştır. Mektubu okumak yerine postacıyla kavga etmeyi seçtiğimiz sürece o mektuplar gelmeye devam edecek. Peki o mektupta ne yazıyor? Bilmecenin cevabı ne? O filmi nasıl durdururuz? İşte asıl uyanış şimdi başlıyor.
Postacıyla kavga etmeyi bırakıp gelen mektuba açma anına hoş geldin. O canını sıkan insanları, hayatının tekrar eden kabuslarını bir kenara bırak şimdi. O filmi, o beyaz perdeyi unut. Şu an önemli olan tek şey sensin. Senin içinde, buzdağının suyun altındaki o devasa ve karanlık kısmında ne olduğu. Çünkü bilmecenin cevabı orada. Ruhunun sana gönderdiği o şifreli mesajın anahtarı sadece tek bir kelimede saklı. Gölge. Carl Jung'un belki de insanlık tarihine bıraktığı en sarsıcı ve en aydınlatıcı kavram. Gölge. Peki nedir bu gölge? Doğduğun andan itibaren sana ne olman gerektiği söylendi. İyi bir çocuk ol, paylaşımcı ol, sakın bencil olma, öfkeni belli etme, ayıp. Hırslı olmak kötüdür, çok konuşma, sessiz kal, hep mütevazi olmalısın.
Sen de iyi ve kabul edilebilir olmak için kişiliğinin bazı parçalarını budamaya başladın. Tıpkı bir heykeltıraş gibi toplumun, ailenin, kültürün istediği o mükemmel heykeli yontmak için kendinden parçalar koparıp attın. Öfkeni attın çünkü öfke kötüydü. Bencilliğini attın çünkü bencillik ayıptı. Zayıflığını, kırılganlığını attın çünkü güçlü olman gerekiyordu. Cinselliğini, kıskançlığını, kibrini, tembellik potansiyelini, kontrol etme arzunu. Kabul edilemez bulduğun ne varsa hepsini aldın ve zihninin görünmez bir sırt çantasına tıkıştırdın. Ve sonra o çantanın fermuarını çektin, sırtına astın ve varlığını unuttun. İşte o çanta, o senin gölgen. Gölge senin kötü olduğun anlamına gelmez. Gölge sadece senin bütün olmadığın anlamına gelir. O, reddettiğin, sahiplenmediğin, kendinin bir parçası olarak görmeyi reddettiğin her şeydir. Kendine bile itiraf etmekten korktuğun, yargıladığın, karanlıkta bıraktığın yanlarındır. Ama unuttuğun bir şey vardı. O çantayı hep sırtında taşıyordun ve o çanta sandığından çok daha ağır. Şimdi geldik yolculuğun zirve noktasına. Lütfen burayı sadece zihninle değil, tüm kalbinle dinle. Çünkü bu, hayatındaki insan ilişkilerine bakışını sonsuza dek değiştirebilecek o aha anı. Hazır mısın? Başkalarında en çok nefret ettiğin, seni en çok tetikleyen, en çok sinirlendiren, en çok yargıladığın, ben asla böyle bir şey yapmam dediğin her ne özellik varsa, istisnasız bir şekilde senin kendi sırt çantandaki gölgenin bir parçasıdır. O toksik dediğin insan, o senin aynan. Ama senin iyi, güzel, parlak yanlarını gösteren bir ayna değil. O, senin bakmayı reddettiğin o sırt çantanın fermuarını zorla açan ve içindekileri yüzüne fırlatan karanlık bir ayna. O kişi senin gölgenin ete kemiğe bürünmüş halidir. Duralım bir saniye. Sindir bunu. İş yerinde her şeyi kontrol etmeye çalışan o müdürün, seni deli eden o kontrolcülüğü, belki de senin hayatının kontrolünü kaybetmekten ne kadar korktuğunun, aslında içinde ne kadar büyük bir kontrol arzusunu bastırdığının bir yansımasıdır. Sen mükemmel çalışan olmak için kontrol arayışını bastırdıkça, hayat sana o yanını hatırlatmak için karşına bir kontrol delisi çıkarır. Sürekli ilgi arayan, her ortamda drama yaratan o arkadaşın belki de senin görülme ve duyulma arzusunun çığlığıdır. Sen ilgi odağı olmak ayıptır diye kendini geri çektikçe ruhun o bastırılmış parçanı sana en abartılı haliyle gösterir. O kişinin drama kraliçeliğinde kendi sessiz kalmış parçanın fısıltısını duyuyor olabilir misin?
Ya o narsist, bencil dediğin eski sevgilin her şeyi kendine yontması, belki de senin hayır diyemeyen, sürekli başkalarını önceliklendiren, kendi ihtiyaçlarını hiçe saymayan fedakarlığının öteki yüzüdür. Sen kendi benliğine sahip çıkmadıkça evren sana benliğine en yapışık haliyle birini gönderir ve adeta bak gücün bu ucunda da durabilirsin, denge nerede diye sorar. O insanlar sana ne olduklarını göstermiyorlar. Onlar sana senin neyi unuttuğunu, neyi reddettiğini gösteriyorlar. Seni neden bu kadar rahatsız ettiklerini şimdi anlıyor musun? Çünkü onlar sana senden koparıp attığın bir parçanı hatırlatıyorlar ve sen o parçayla yüzleşmek istemediğin için aynaya değil, aynadaki görüntüye ateriyorsun. O görüntüye toksik diyorsun. Biliyorum, içinin bir yanı isyan ediyor. Hayır diyor, ben o kadar kaba, o kadar bencil, o kadar yalancı değilim. Haklısın, değilsin. Gölgeyle yüzleşmek, ben de onun gibiyim demek değildir. Gölgeyle yüzleşmek, benim içimde de bu özelliğin tohumu var, bu enerji benim de bir parçam ve ben onu reddettim diyebilmektir. O davranışı onaylamak zorunda değilsin ama o davranışı tetikleyen enerjinin kendi içinde var olduğunu kabul etme cesaretini gösterdiğin anda sihir başlar. Kural basittir. Bir başkasında seni ne kadar şiddetli bir duyguyla rahatsız eden bir şey varsa, o senin içinde o kadar derin bastırılmış bir gölgedir. O kişi sana aslında bir hediye veriyor. Sana sırtındaki o ağır çantayı işaret ediyor ve diyor ki, içeri bak. Burada iyileşmeyi, bütünleşmeyi bekleyen bir parçan var. Burada esaretten özgürlüğe kavuşmayı bekleyen bir enerji var. Artık mesele ondan kurtulmak değil. Mesele onu bir işaret levhası olarak kullanıp kendi içine dönmek. Gerçek dönüşüm işte bu yüzleşme anıyla başlıyor. Suçlamayı bıraktığın ve merak etmeye başladığın o an. Peki şimdi bu sarsıcı bilgiyi aldık. Bu aynaya baktık ve gölgemizin yansımasını gördük. Peki şimdi ne olacak? Bu zehirli aynayı ruhumuzu iyileştiren sihirli bir iksire, bir panzehire nasıl dönüştüreceğiz? İşte şimdi bilgeliği hayata geçirme zamanı.
Aynaya baktın ve gölgenle göz göze geldin. Hayatını zehir ettiğini düşündüğün o insanın aslında sadece senin unuttuğun bir parçanı sana geri yansıttığını anladın. Bu, yolculuğun en sarsıcı, en rahatsız edici ama aynı zamanda en özgürleştirici bilgisi.
Şimdi bir kavşaktasın. Önünde iki yol var. Birinci yol, çok iyi bildiğin o eski patika. Suçlama yolu. O aynadaki görüntüye, yani o toksik kişiye yine öfkelenmeye devam edebilirsin. Ne kadar sinir bozucu, ne kadar haksız, bana bunu nasıl yapar diye dövünmeye devam edebilirsin. Bu yolda yürümek kolaydır. Çünkü sana kendini haklı hissettirir. Ama bu bir tuzaktır. Haklı olmanın anlık tatmini için özgürlüğünü kurban ettiğin bir tuzak. Bu yolda yürüdükçe o kişinin üzerindeki gücünü kendi ellerinle beslersin. O senin efendin, sen onun duygusal kuklası olursun. Sinirlen dediğinde sinirlenir, üzül dediğinde üzülürsün. Bu sonu gelmeyen bir çember, bir kurbanlık labirenti. Ama bir de ikinci yol var. Daha önce hiç yürümediğin, daha az tabela olan, biraz daha cesaret gerektiren bir yol. Burası suçlamanın bittiği ve merakın başladığı yer. Burası kurban rolünü bir kenara bırakıp simyacı önlüğünü giydiğin yer. Bu yola girmek için ihtiyacın olan tek şey ise sihirli bir soru. Bu soruyu bir anahtar gibi düşün. Ne zaman o insan zihninde belirse, ne zaman onun bir sözü ya da davranışı kanını beynine sıçratsa, öfkeyle tepki vermek yerine bir anlığına duracaksın. Sadece bir an. Ve o gürültülü zihninin içinde tüm sakinliğinle kendine fısıldayacaksın. Bu kişi ya da daha doğrusu bu kişinin bendeki bu dayanılmaz etkisi bana kendim hakkında ne öğretmeye çalışıyor? Ve hemen ardından ikinci daha da derine inen soruyu soracaksın. Onun bu davranışı benim görmeyi reddettiğim, kendime ait hangi gölge yanımı tetikliyor? İşte bu kadar. Bütün sihir bu iki soruda gizli. Bu zehri panzehire dönüştüren formüldür. Bu soruları sorduğun an ne olur biliyor musun? Sahne değişir. Oyunun kuralları yeniden yazılır. O ana kadar projektörün ışığı hep o kişiye, yani perdeye odaklanmıştı. Ama bu soruyu sorduğun an, spot ışığını aniden kendi içine, yani filmin oynatıldığı o makineye çevirirsin. Gücü, odağı, kontrolü anında geri alırsın. Metaforumuzu hatırlayalım. O kişi, senin kukla iplerini çeken bir kuklacı gibiydi. Seni öfkeye, üzüntüye, hüsrana sürüklüyordu.
Bu soruyu sorduğun an ise, sanki başını kaldırıp iplerin aslında kendi elinde olduğunu fark ettiğin o an gibidir. O an kuklacının hiçbir hükmü kalmaz. Çünkü oyunu oynatanın aslında sen olduğunu anlamışsındır. O kişi artık bir canavar değil, sadece bir postacıdır. O kişi artık bir düşman değil, sadece yolunu kaybetmiş ruhunun pusulasıdır. Seni kuzeye değil, kendi içindeki karanlık ve keşfedilmemiş güneye işaret eden bir pusula. Hadi bunu somutlaştıralım. Diyelim ki hayatında sürekli başkalarının emeğinin üstüne yatan, başkalarını kullanan ve asla teşekkür etmeyen bir insan var. Bu durum seni çileye çıkarıyor, için içini yiyor. O eski yolda ona nankör dersin, sömürücü dersin ve öfkeni bileyerek haklılığının tadını çıkarırsın. Şimdi duralım. Yeni yolu deneyelim. Simyacı önlüğünü giy ve kendine sor. Bu sömürücü tavır beni neden bu kadar delirtiyor? Benim hangi görmezden geldiğim yanımı tetikliyor? Şimdi dürüstçe içeri bak. Belki cevap şudur. Sen iyi insan olmak için hep verdin. Hep fedakarlık yaptın. Alma verme dengesinde almayı unuttun. Hayır demekten, kendi sınırlarını çizmekten hep korktun. Kullanılmaktan şikayet ederken aslında kendine kullanılmaya izin verme gölgenle yüzleşmiyorsun. O kişi sana senin sınırların nerede? Kendi değerini ne zaman fark edeceksin diye bağırıyor aslında. Onun yüzsüzlüğü, senin aşırı fedakarlığının karanlık aynasıdır. Bu gerçeği kabul ettiğinde, evet, benim de hayır demeyi, kendi sınırlarımı korumayı gibi bir gölgem var dediğin an, birden o kişinin üzerindeki etkisi zayıflar. Çünkü mesele artık onun ne yaptığı değil, senin ne yapmadığındır. Öfken yerini sakin bir farkındalığa bırakır. Teşekkür ederim dersin içinden. Bana görmem gereken bir şeyi gösterdin. Bu, o davranışı onayladığın anlamına gelmez. Bu, o kişiyle sonsuza dek arkadaş kalacağın anlamına da gelmez. Sınırlarını yine çizebilirsin, mesafeni yine koyabilirsin. Ama artık bunu öfkeyle ve kurban psikolojisiyle değil, kendine olan saygından ve bilgeliğinden yaparsın. Aradaki fark gece ile gündüz kadar büyüktür. Biri esarettir, diğeri özgürlük. Ya da seni sürekli eleştiren birini düşün. Yaptığın hiçbir şeyi beğenmeyen. Eski yolda kendini savunur, onun ne kadar haksız olduğunu kanıtlamaya çalışırsın.
Yeni yolda ise durup sorarsın, bu bitmek bilmeyen eleştiri benim hangi parçamı acıtıyor? Belki de cevap içindeki o küçük onay bekleyen çocuktur. Kendi kendine yeterli olma, kendi değerini dışarıdan bir onaya bağlamama gölgendir aslında bu. Başkasının alkışına o kadar bağımlısın ki eleştirisi seni yerle bir eder. Onun eleştirisi senin kendine ait olmayan değerinin acı bir hatırlatıcısıdır. Bunu fark edip, evet, benim kendi değerimi kendime verme sorumluluğum var dediğin an, o kişinin eleştirileri birden cıvız bir sese dönüşür. Çünkü artık onun elinde senin içindeki o değersizlik düğmesine basma gücü yoktur. O düğmeyi söktün. Gücü geri aldın. İşte zehri panzehire dönüştürme sanatı budur. Dışarıdaki savaşı bitirip içerideki keşfe başlamaktır. Unutma, o kişi sana işkence etmek için gönderilmedi. O sana kendi gücünü hatırlatmak için gönderildi. Senin bütünleşmek için attığın her parçanı sana geri getiren bir tür ruhsal geri dönüşümcüdür o. Artık bir kurban değilsin, bir simyacısın ve elindeki her zehir doğru formülle altına dönüştürülmeyi bekliyor. Ama bu altınla ne yapacağız? Bu yeni güçle, bu yeni başlangıçla nasıl bir hayat kuracağız? İşte şimdi yeni bir sen olarak ilk adımını atma zamanı.
Ve işte yolun sonuna geldik. Ya da belki de yolun başına geldik. Birlikte uzun bir yol kat ettik, değil mi? Önce o can yakan insanların hayatımızda yarattığı karanlık ve boğucu hisle başladık. O bitmeyen kurbanlık senaryosunun içinde çaresizce bir çıkış aradık. Kaçtık, duvarlar ördük, savaştık ama o gölgenin hep bizi takip ettiğini gördük. Sonra bir fener yaktık. Carl Jung'un fenerini. Ve gördük ki bu bir lanet değil, bir yasa. Bir tesadüf değil, şifreli bir mesaj. Hayatımızdaki o insanlar, bilinç dışımızın beyaz perdeye yansıttığı filmlerden ibaretti. Onlar bizim içimizdeki sessiz filmin gürültülü hoparlörleriydi. Ve ardından yolculuğun kalbine indik. En sarsıcı sırla yüzleştik. Gölgeyle. Başkalarında nefret ettiğimiz, bizi çileden çıkaran her özelliğin aslında kendimizden koparıp attığımız, sırtımızdaki çantada taşıdığımız bize ait kayıp parçaları olduğunu keşfettik. O insanlar birer canavar değil, bizim kayıp parçalarımızı bize geri getirmeye çalışan karanlık aynalardı.
Ve son olarak simyacı önlüğümüzü giydik. Suçlamanın ve öfkenin zehirli şarabını bir kenara bırakıp bilgeliğin panzehirini hazırladık. O sihirli soruyu sormayı öğrendik. Bu kişi benim hangi görmezden geldiğim yanımı tetikliyor? Spot ışığını karşıdan alıp kendi içimize çevirdiğimizde kuklanın iplerinin hep kendi elimizde olduğunu anladık. Ve birden bütün güç geri geldi. Bugün anladığımız en temel gerçek şudur. Gerçek özgürlük, etrafındaki insanları değiştirmekle, onlardan kaçmakla ya da onları düzeltmeye çalışmakla elde edilmez. Bu bir seraptır. Peşinden koştukça seni yoran bir yanılsama. Gerçek özgürlük sadece ve sadece tek bir şeyle mümkündür. Kendini bütünlemek. O sırt çantasının fermuarını korkuyla değil, merakla açmaktır. İçinden çıkan o öfkeli, o bencil, o zayıf, o korkak, o hırslı parçalarını kucaklamaktır. Onları yargılamadan sadece tanımaktır. Evet diyebilmektir. Sen de benim bir parçamsın. Seni karanlıkta bıraktığım için üzgünüm. Evine hoş geldin. Bu bütünleşmeyi yaşadığın an, dışarıdaki aynaların sana bir şey göstermesine gerek kalmaz. Çünkü sen zaten içeriye bakmışsındır. Gölgeni sahiplendiğinde artık kimse senin gölgeni sana karşı bir silah olarak kullanamaz. Savaş biter. Çünkü savaşacak bir düşman kalmamıştır. O toksik dediğin kişi değişmeyebilir. Muhtemelen aynı davranmaya devam edecek. Ama bu artık önemli değildir. Çünkü sen değiştin. Senin içindeki alıcı değiştiği için onun yayınladığı frekans artık sana ulaşmaz. Onun sözleri artık derine inip yaralarını kanatmaz. Çünkü sen o yaraları kendi sevginle, kendi anlayışınla çoktan iyileştirdin. O yarayı bir bilgelik madalyonuna dönüştürdün. Hayatındaki en zorlu insanlar sana bu en büyük hediyeyi vermek için oradaydılar. Kendin olma hediyesini. Bütün parçalarınla, ışığınla ve gölgenle, mükemmel olmayan ama tam olan o muhteşem varlık olma hediyesini. Şimdi bu hediyeyi kabul etme sırası sende, sevgili Yonca Yaprağı ailesi. Sen bu kanalın sadece bir izleyicisi değilsin. Sen gerçeğin peşinde olan bir bilgelik arayışçısısın. Bizimle aynı kamp ateşinin etrafında oturan bir yol arkadaşısın. Ve şimdi söz sırası sende. Bu ateşin ışığında senden cesur bir adım atmanı istiyorum. Bugün paylaştığımız bu aynaya sakince bir bak ve yorumlar bölümünde bizimle paylaş. Seni en çok rahatsız eden o insanda aslında hangi gölgenin sana el salladığını fark ettin?
Onun davranışı sana kendinle ilgili hangi gizli gerçeği fısıldadı? Bu yolculuk kalbinin hangi köşesini aydınlattı? Yorumlar bölümü bizim kutsal alanımız. Birbirimizin yansımalarını gördüğümüz, yargılamadan dinlediğimiz ve bu derin keşifte yalnız olmadığımızı anladığımız yer. Deneyimini paylaş ki senin kararlılığın başka bir bilgelik arayışçısına kendi gölgesiyle yüzleşmesi için ilham versin. Eğer bu yolculuk kalbine dokunduysa ve ruhunda bir karşılık bulduysa, bir beğeni bırakarak bu ışığı daha fazla insana ulaştırmamıza yardımcı ol. Bu bilginin şu anda bir çıkmazda hisseden, kurban rolünden yorulmuş ama nasıl çıkacağını bilmeyen bir dostuna da ulaşması gerektiğini düşünüyorsan, bu videoyu onunla paylaşmaktan çekinme. Ve elbette eğer bu bilgelik arayışında bizimle birlikte yürümeye devam etmek istersen, henüz yapmadıysan Yonca Yaprağı ailesine katıl. Abone ol butonuna bas ve o küçük zile takıştır ki bir sonraki keşif yolculuğumuzda en önde yerini alasın. Unutma, sen bir kurban değilsin. Hiçbir zaman olmadın. Sen kendi hayatının simyacısısın. Elindeki en büyük zehri en değerli altına dönüştürme gücüne sahip kahramansın. Ve hayatındaki o zorlu insanlar, onlar senin kahramanlık destanının sadece başlangıcı. Asıl hikaye şimdi başlıyor.